Yaklaşık 3 hafta sonra 2025 yılına hoş geldin demeye hazırlanıyoruz. Türk dünyasının sevilen kahini Bakşı Şaman Selenge, her yıl olduğu gibi yeni yılın öngörülerini Zaman Mekan Makinesi YouTube kanalında paylaşmayı sürdürüyor. İzlemekte olduğunuz kısa filmde, Selenge'nin 2025 yılı 19. öngörüsünü bulacaksınız. Kırklar Meclisi tarafından kendisine tahsis edilen bir yeyücü olan Tezgele'nin fısıltılarını dinlemek için inzivaya çekilen Selenge'nin 19. kehaneti 5 Kasım 2024 günü kanalımıza ulaştı. Söz konusu fısıltıların İngilizcenin yanı sıra Türkiye ve Azerbaycan Türkçeleriyle seslendirilmesiyle ortaya çıkan bu içerik, 11 Aralık 2024 günü kanalımızın özel üyelerine açık biçimde yayınlanmıştır. Eğer bu kısa filmi kanalımızın özel üyesi olmadığınız halde izliyorsanız, Selenge'nin dizelerinde metaforlar halinde saklanan kehanetlerden biri daha gerçekleşmiş demektir. Zira sadece özel üyelere açık yayınlanan bu içerik, kehanet gerçekleştiği takdirde herkese açık hale getirilecektir. Kehanetin gerçekleşmesiyle ilgili olay akışını, izlemekte olduğunuz kısa filmin açıklamalar bölümünden takip edebilirsiniz. Öte yandan Şaman Selenge'nin kehanetleriyle gerçekten ilgileniyorsanız, sizler de açıklamalar bölümündeki linki kullanarak YouTube'un katıl özelliğinden yararlanabilir ve kanalımızın özel üyeleri arasına katılabilirsiniz. Böylece Selenge'nin tüm kehanetlerine ulaşabilir ve onun dünyasına dahil olabilirsiniz. Eğer hazırsanız, şimdi hep birlikte Selenge'nin 2025 yılı için bize gönderdiği 19. kehanet dizelerini izleyelim.
Bergoglo's fate will not change by becoming a Frank. As the saint of the Apostle Peter grows older, his illnesses will increase. Aldaki Karn is preparing to accompany him. Frank olmaqla Bergoglonun taleyi dəyişməyəcək. Həvari Peterin müqəddəsi yaşlandıqca onun xəstəlikləri də artacaq. Aldakçı xan onun üçün hazırlaşır.
Bergoglo'nun kaderi Frenk olmakla değişecek değil. Havari Petrus'un azizi yaşlandıkça hastalıkları çoğalacak. Aldakçı Han ona yol arkadaşlığı etmeye hazırlanıyor.